Bilmece Diyarı YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ülke bilgine güveniyor musun? yirmi soru, kolay, orta ve zor seviye. Her soru beş puan, başarılar. Soru bir. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Azerbaycan, Türkiye, Özbekistan. B şıkkı, Anıtkabir, Türkiye. Soru iki. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Mısır, Arabistan, Cezayir. A şıkkı, Mısır Piramitleri, Mısır. Soru üç. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? İtalya, Amerika Birleşik Devletleri, Fransa. C şıkkı, Eyfel Kulesi, Fransa. Soru dört. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Brezilya, İtalya, Arjantin. D şıkkı, Pisa Kulesi, İtalya. Soru beş. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Hindistan, Azerbaycan, Pakistan. A şıkkı, Taç Mahal, Hindistan. Soru altı. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Avusturya, Yunanistan, Birleşik Arap Emirlikleri. C şıkkı, Burj Khalifa, Birleşik Arap Emirlikleri. Soru yedi. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Çin, Amerika Birleşik Devletleri, Fas. D şıkkı, Özgürlük Heykeli, Amerika Birleşik Devletleri. Soru sekiz. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? İtalya, Japonya, Hollanda. A şıkkı, Venedik Kanalı, İtalya. Soru dokuz. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Lübnan, Afganistan, Arabistan. C şıkkı, K B Arabistan.
Soru on. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? İsviçre, Çin, İsveç. B şıkkı, Çin Seddi, Çin. Bravo, testin yarısını tamamladın. Soru on bir. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Gürcistan, Ermenistan, Tacikistan. A şıkkı, Ali ve Nino, Gürcistan. Soru on iki. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Türkiye, İtalya, Ukrayna. B şıkkı, Kolezyum, İtalya. Soru on üç. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Lübnan, Umman, Ürdün. C şıkkı, Petra Antik Kenti, Ürdün. Soru on dört. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Türkiye, Çekya, Hırvatistan. A şıkkı, Nemrut Dağı, Türkiye. Soru on beş. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Güney Kore, Fransa, Norveç. B şıkkı, Louvre Müzesi, Fransa. Aferin, kaldı beş soru. Soru on altı. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Guatemala, Romanya, Sırbistan. A şıkkı, Tikal, Guatemala. Soru on yedi. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Palau, Paraguay, Peru. C şıkkı, Machu Picchu, Peru. Soru on sekiz. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Monaco, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri. B şıkkı, Big Ben, İngiltere. Soru on dokuz. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Brezilya, Arjantin, Şili. A şıkkı, Kurtarıcı İsa heykeli, Brezilya. Ve son soru. Bu yapı hangi ülkede bulunuyor? Vatikan, Belçika, Almanya. C şıkkı, Köln Katedrali, Almanya. Kaç puan aldığınızı yorumlara yazmayı unutmayın.